Soru şu. Z kuşağı neden hiçbir şeyden mutlu olmuyor?
Ee, neden hiçbir şeyden mutlu olmuyor? Neden mutlu olmuyor? <laughs> Abi bilmiyorum. Abi bilmiyorum ya. Bel- Belki çok küçükler diye, gençler diye. O yüzden olabilir yani. Çünkü akıllarına gelen ekranlarda gördü- gördükleri her şeyi şey yapıyorlar. Söylüyorlar. O yüzden olabilir. Tam bilmiyorum.
Yani sen mesela bir Z kuşağı olarak neden mutlu oluyorsun, neden mutlu olmuyorsun?
Ben kendimi Z kuşağı diyenler gibi hissetmiyorum abi ya.
Nasıl hissediyorsun?
Ben kendimi normal bir genç olarak hissediyorum. Z kuşağı falan filan bu zamana kadar kuşak yoktu. Bu zamandan sonra da olmayacağını düşünüyorum. Yani böyle diyenler biraz boş konuşuyor bana öyle geliyor. Bu kadar benim görüşüm.
Ya böyle bir kuşak yok mu diyorsun aslında?
Ya bence var da milletin ağız dolusu abi. Lafları öyle. Benim görüşüm budur.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey düşünmüyorum.
Sen kardeşim?
Ya ben hayatımdan memnunum.
Hayır, Z kuşağı genelde böyle mutlu olmuyor. Hiçbir şeyden mutlu olmuyor diye bir algı var. Sen katılıyor musun buna?
Yok katılmıyorum.
Biz de Z kuşağı izleyelim. E, ben her şeyden mutluyum çok şükür.
Yani.
Huzurum, mutluluğum, sağlığım, saatim benim için sağlık saat önemli.
Eğlenmeyi biliyorum.
Para, mal, mülk bunlar geçici şeyler. Önemli olan diğer taraf. Ben öyle düşünüyorum.
Sen ne diyorsun?
Yani eğlenmeyi bildikten sonra sıkıntı yok.
Yanlış kişiye soruyorsunuz çünkü Z kuşak yetiştiriyorum. O yüzden ben de aynı soru kendime soruyorum yani.
Peki neden sizce e, Z kuşağı hiçbir şeyden tatmin olmuyor, mutlu olmuyor?
Bence her şey çok kolay eline geçtiği için.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet, çünkü bizim zamanımızda çok farklıydı. Şu anda biz onlar için elinden geleni yapıyoruz. Genel olarak her şey, yani bütün imkanları zorlayarak onların hayatını kolaylaştırıyoruz. Onlar da zorluklara alışık olmadığı için birazcık hafif- yani sorumsuz demeyeyim ama e, zorluklara gelemiyorlar yani öyle diyeyim.
Peki yani zorlanmayan bir birey sizce hayatta başarılı olabilir mi?
Şahsi fikrim biraz zor. Yani çünkü dikkat ederseniz bütün başarılı yani birçok ülkenin doktorları ne bileyim öğretmenler vesaireler hepsi böyle fakir köylerden mumla ders çalışan. Yani hayatında başarıları oluyorlar fakat e, nasıl olsa annem babam benim arkamda sırtım yere gelmez. Çok fazla da zorluklara gelemeyen çocuklar yani bilmiyorum yani. Biz daha mutluyduk diye düşünüyorum yani. Evet belki çok fazla imkanlarımız olmadı ama bizim aa, değerlerimiz çok farklı. Arkadaşlığımız, dostluğumuz, büyüklerimiz vesaireler şu anda yeni nesil çok bencil büyüyor.
Hiçbir fikrim yok reis. Ben gidiyorum.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.